Hemen yeni bir Python file dosyası açıyoruz. Şimdi burada bir manav üzerinde alınan farklı sebzelerin alışveriş sonundaki maliyetini hesaplayacağız. Öncelikle bununla ilgili bir bilgilendirme satırı ekleyelim. Öncelikle burada kullanıcılardan tabii kaç kilo isteyeceğini öncelikle hesaplarsak hemen onu belirtelim. Kullanıcıdan bu girişleri isteyelim. Tabii ki burada kullanıcıda belli sebze ve meyvelerle sınırlandırarak yaptık. Yani aslında normalde biliyorsunuz barkod okuyucuyla gelen ürünün üzerinden barkod numarasıyla sistemden, veri tabanından ücreti de ve sistemde kayıtlı olan miktarı eşleştirerek faturaya yansıtacak aslında. Ama tabii burada Python üzerinde şu an öğrendiğimiz bilgiler çerçevesinde bunu yapamadığımız için şimdilik daha basit bir yönteme başvuruyoruz. Yani satılan belli miktar bir mal var. Bu mallardan hangisinden ne kadar aldığınızı kullanıcının girdiğini düşünerek yapıyoruz. Tabii ki bunların belli bir fiyatı var. Normalde bir veri tabanından çekeceksiniz elbette ki bunları ama yine bir veri tabanı kullanmadan şu an mevcut bir sorgulama sistemini öğrendiğimiz için bunu sabit bir fiyat üzerinden yapabiliriz. Bu fiyatları if sorgusundan önce de kullanabilirsiniz, sonra da kullanabilirsiniz. Burada kaç kilo elma, kabak ya da muz alındığını gireceği için kullanıcı bunları mutlaka integer'e çevrilmesi gerekiyor. Çünkü bunların birer rakam olması gerekiyor. O yüzden yine ondalıklı bir kilo girmeyeceği için kilogram cinsinden olan kısmında yine tam sayı olarak sorguluyoruz. Tüm karakterlerin nümerik karakterler olmaları gerekiyor. Bu durumdan sonra isterseniz sabit atamaları yapabilirsiniz. Hani her seferinde bu fiyatları vermemek için. Armut için yine işte mesela diyelim ki bir fiyat belirleyelim A girişi için. Elbette burada görmüş olduğunuz gibi hangisinden kaç kilogram aldığımızın bilgisini burada kullanıcı girdi bize. Hangisinden kaç kilo aldıysanız total maliyeti hesaplayacağız. Aslında buradan sonrası gayet kolay. Hangisinden ne kadarsa bununla kilogramını çarparak bunu yapacağız. Hemen bunu yapmadan önce tabii ki armut ve elma gibi yani kaçar kilogram girildiği değeri nümerik, evet nümerik ama string veri tipinde input alınıyor. Yani bir rakamsal bir çokluğa çevrilmemiş oluyor. O yüzden mutlaka bunları da işleme sokarken integer'e çevirerek yapmalıyız. Yani Toplam maliyeti hesaplarken integer olarak hesaplamamız gerekiyor. Armuttan bu kadar kilogram aldım ve kilogram fiyatı bu kadar artı. Hatta bunları da şöyle bir karışıklığa sebep olmaması için parantez içerisinde çalışırsak daha kolay olacak, daha doğru olacak. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada armuttan kaç kilo aldığımı integer'a çeviriyorum. Çünkü buradan string veri tipinde geliyor ve 1 kilogram maliyetiyle çarpıyorum. Yine elmadan görmüş olduğunuz gibi kaç kilo aldıysam yine integer'e çevirerek gelen değeri 1 kilogram fiyatıyla çarpıyorum. Aynı şeyi kabak ve bakla için de gerçekleştirdim. Buraya kadar olan değeri şöyle bir görelim ekranda ve herhangi bir yazım hatamız varsa onu da yine test edelim. Yine aynı şekilde daha önceki uygulamalarımızda yaptığımız gibi eğer nümerik değerler girilmemişse kullanıcıya uyaralım. Çalıştıralım. Bakalım. 5 kilo armut alalım. Hatta şöyle hesaplamamızı da burada kontrol edelim. Şöyle kalsın. 2 kilo, 3 kilo ve 1 kilo olmak üzere. Bakalım gerçekten 73 edecek mi? Bakın 5 kilo aldığım armutun kilosu 7 lira. Yani 35 lira edecek. Yine 2 kilo elma alacağım. 45 etti. Daha sonra 12 yine üzerine kabak ekliyorum ve 8 kilo yine 1 eklediğimde totalde 73 TL çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu toplam maliyeti yine ekrana düzgün bir şekilde yazdıracağım. Kaç kilo ve hangisinden alındığını ekranda görelim. Fakat bu toplama aynı zamanda KDV'li fiyatını da hesaplayalım. Yani bizim burada biliyorsunuz ki KDV'li olan fiyatımız, KDV'li fiyatımızı şöyle hesaplayalım. Toplamda burada gördüğünüz maliyetin %18 genelde. Tabii bu KDV değeri de yine dışarıdan girilebilir. KDV değeri de burada %18 olarak ortalama bir rakam düşünürsek 1.18 ile çarptığımız zaman KDV'li olan fiyatı da ne yapıyoruz? Hesaplamış oluyoruz. Ve kullanıcımıza şöyle daha düzgün bir sonuç yazdırmak istersek şöyle bir açıklama yapalım. Hatta her ikisini de yazdıralım. Yani hem KDV'li tutarı hem de KDV olmadan önceki tutarı da yazdıralım. Tutarı bu kadar TL. Fakat altına da yine KDV'li olarak şu kadar diye ekleyelim.
Şeklinde bir kontrol yapalım. Bakın tekrar çalıştıralım programımızı. Yine hesaplamalarımızı yapacak. 8 kilo alalım, 5 kilo, 2 kilo, 4 kilo alalım. Gördüğünüz gibi bakın aldığınız 8 kilo armut, 5 kilo elma, 2 kilo kabak ve 4 kilo baklanın tutarı 123 TL. KDV dahil 145.14 TL olarak gösterdi. Çünkü %18'i hesapladığında ondalıklı bir sayı elde ediyor. Burada bakın TL'lerin şurada görmüş olduğunuz kilogramların rakamlara bitişik yazılması için şurada görmüş olduğunuz gibi bunun için print'te araya virgül değil artı koymamız gerekiyor biliyorsunuz. Ama burada da yine dikkat etmemiz gereken bir husus vardı. Burada armut değeri dışarıdan string olarak giriliyordu. Burada sadece bir kere çevirerek kullandık. Yani aslında hali hazırda şu anda hala string durumda. Bu yüzden string ve buradaki string veriyi artı ile birleştirebilirim. Aynı şey buradaki kilogram yazımlarında da yine geçerli ve şu şekilde kullanabilirim. Bakın çalıştırıyorum tekrar. Bakın bu sefer yine kilogramları birleşik olarak yazdı. Daha düzgün bir görüntü elde ettik. Aynı şeyi TL için yapabilir miyiz burada 68 TL için? Burada toplam yukarıda integer değerde artı. Bu bir çokluk. Integer değerle string değeri bu şekilde artı olarak kullanamayız. Bize hata verecektir. Hatta hatayı da görelim ve hatırlayalım. Mesela şu şekilde hızlıca gireyim. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi integer ve string'i bu şekilde artıya tabi tutamazsın diyor. Dolayısıyla da bunu yazabilmek için toplamı string'e çevirebiliriz. Böylece daha kullanışlı olacak. String ve string'i birleştirebileceğiz. Aynı şey buradaki görüntü için de geçerli. Yine KDV'li değerimizi string olarak gösterirsek burayı da yine artı ile gösterebiliriz. Şuradaki ifadeleri mutlaka string'e çevirmek zorundayım. Artı kullanacaksam arada. Hemen çalıştırıyorum tekrar. Tekrar bakalım. Girdim ve bakın aldığınız armut, kilogram elma şu kadar. Tutarı 92 TL. KDV dahil bu kadar ödenecek. Yine bakın buradaki ondalık sayılar çok fazla uzayıp rahatsız edici bir görüntü oluşturabiliyor. Buradaki son görüntünün de yaklaşık ondalıktan sonra bir basamak veya iki basamak olarak gösterilmesini sağlayabiliriz. Biliyorsunuz burada da round komutu kullanıyorduk. Round komutuyla yani yuvarlama komutuyla buradaki değerimizin, değişkenimizin en fazla iki basamağının görünmesini istiyorsak yine iki tane ondalık basamak göstererek yuvarlanmasını sağlayabiliyoruz. Yine daha düzgün bir görüntü olacaktır bu durumda.
Yine bakın görmüş olduğunuz gibi şurada görüntümüz daha estetik olur. Ve programımızın son halini de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.